Herkes beni dinliyor. Biliyorsunuz memleketten Resulullah Efendimiz'e selam gönderenler var. Evet. Hatimler var, kelime-i tevhidler var, Yasinler var, ammeler var, tebarekeler var. Kendinize göre dualarınız var. Ne kadar dua varsa inşallah bunları şimdi burada toplu olarak Peygamber Efendimiz'in huzurunda dua ederek bağışlama yapacağız. Şimdi ben makineyle yapmıyorum, dikkati çeker, gelir dağıtırlar bize. Böyle biraz yavaş yavaş bir şekilde inşallah şey yapalım, dua yapacağız. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entel tevvabur rahim. Ve ehdina ve ruzukna ila tariqil mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi nuri men erseltu rahmeten lil alemin. Ve afu anna ya kerim ve afu anna ya rahim. Gafir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hurmetil Kur'an ve edkhilnel cennete bi hurmetil Kur'an verham cemi'a ümmeti Muhammedin ya Rahim ya Rahman. İlahi ya Rabbi, bizler Türkiye'den geldik, Bandırma'dan geldik, Yunan'dan geldik, Manyas'tan geldik, daha köylerden, kentlerden geldik. Hepimizin üzerinde hatmi şerifler, Yasin-i şerifler, tebarekeler, ammeler, kelime-i tevhidler, kelime-i şehadetler ve buna benzer ne kadar dualar varsa, ne kadar selamlar varsa şurada şahit olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda bunları burada bağışlıyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Şu mekan şahit olsun ya Rabbi. Peygamberlerinizin son halkasını teşkil eden Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şahit olsun ya Rabbi. Yanında yatan Ebu Bekir Sıddık şahit olsun ya Rabbi. Yanında yatan Hazreti Ömer radıyallahu anh şahit olsun ya Rabbi. Hemen sağ tarafımızda 10.000 sahabenin bulunduğu, ondan bu yana da daha nice insanların defnedildiği Cennetül Baki'de yatanlar da şahit olsun ya Rabbi. İçimizde bulunanlar da şahit olsun ya Rabbi. Burada en samimi kalbimizden, en samimi gönlümüzden başta Peygamber Efendimiz, sahabe-i kiram, tabi'in, tebeüt tabi'in, müfessirin, muhaddisin, ulema, sülâ, fukaha ve meşayih kiram hazaratının Ölmüşlerin de ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizler buraya geldik. Bizim evlatlarımızın da en kısa sürede hac yapmak üzere, umre yapmak üzere buralara gelerek, buralarda bizim gibi dua etmeyi, yalvarmayı nasip eyle ya Rabbi. Kabe'ye de giderek oralarda da tavaf etmeyi, Arafat'a çıkıp vakfede durmayı nasip eyle ya Rabbi. Nasıl bizim evlatlarımız buralara gelecekse bizim nesillerimizden mahşer sabahına kadar geleceklerin de buralara gelerek, buralarda dua etmelerini, Kur'an okumalarını, yaptıkları duaları burada Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bağışlamalarını da nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen her şeye şahitsin, sen her şeyi biliyorsun. Bizim günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Buraya günah işlemeye gelmedik, günahlardan arındırmak için geldik ya Rabbi. Memleketimize döndüğümüz zaman bizler nasıl burada arındık, günahlardan silindik. Bize bir daha günah işlemeyi nasip eyleme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, son nefesimize kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin izinden yürümeyi nasip eyle ya Rabbi. Ona itaatkar olmayı nasip eyle ya Rabbi. Yine uzun yıllar sağlığımız el verdiği müddetçe, maddi imkanlarımız el verdiği müddetçe buralara gelip bu şekilde dua etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala
Herkesin gönlü yattı. Şahit misiniz?
Dur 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 dur, sal benim karnından geçti, o geldi sana çektirdi. Ben çekmeyeceğim onu.
Evet, şimdi Cennetül Baki mezarlığının şu köşesine gideceğiz.
Yanımdan geldi.
Bizi takip edin.
Arkaya gitti. Evet. Çekmeyeceğim.
Orada da Cennetül Baki ile ilgili bir konuşma yapacağız. Gelin bakalım.
Hadi yavrum. Gel şöyle. Hadi. Ey.